Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatühü. Sevgili Konak T V takipçilerimiz, herkese hayırlı vakitler diliyoruz. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında hayırlı işlere koşmak konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Festebikul hayrat. Sadakallahul azim. Haydi hep hayırlara koşun, yarışın buyuruyor Rabbimiz mübarek Bakara suresinde. Evet, Rabbimiz bu ayeti kerimede bizden birlik ve beraberlik içerisinde hareket edip hayırlara koşmamızı ve bu konuda daha da ileriye atılıp ilerlememizi, yarışmamızı bizden istemektedir doğrusu. Rabbim bizleri bu zümreden eylesin ve her hayra dahil eylesin, köprü eylesin inşallah. Amin. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Sadakallahul azim. Rabbinizin bağışlanmasına ve genişliği göklerle yer arası kadar olan Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun buyuruyor Rabbimiz mübarek Ali İmran suresinde. Ne güzel bir ödül, öyle değil mi? Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için ve onun rızasına doğru koşar adımlarla ilerleyen asil atlar gibi sonunda ödülü kazananlardan Rabbim eylesin bizleri inşallah ki gerçekten Rabbimizin metodu muhteşemdir. Her başarı bir ödül ve bir bedel ister, öyle değil mi dostlar? Demek ki başardıkça, bedel ödedikçe ödülümüzü de en güzel şekilde Rabbimizden alacağız. Tabii ki en güzel ödül Rabbimizin rızasıdır doğrusu. Ve tabii ki rızası doğrultusunda yaşamaktır. Canından, malından bir şeyler verebilmektir. Rabbim bu zümreden eylesin bizleri inşallah. Amin. Konuyla ilgili hadis-i şeriflere geçiyoruz şimdi de. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. İyi işler yapmakta acele edin. Yakında karanlık geceler gibi bir takım fitneler meydana gelecek. O vakit insan mümin olarak sabaha çıkacak, kafir olarak geceleyecek, mümin olarak geceleyip kafir olarak sabaha çıkacaktır. Dünya malı karşılığında dinini satacaktır. Eyazibillah. Sadaka Resulullah. Gerçekten de öyledir. Düşünün, Efendimizin döneminden günümüze kadar gelen fitne ateşinin hiçbir zaman durmadan, duraksamadan ateşinin yandığını hepimiz görüyoruz ki gerçekten giderek alev alıyor ve birçok yeri yakıp yıkıyor. Rabbimiz bu fitne ateşine tutulanlardan eylemesin, muhafaza altında olanlardan eylesin inşallah ki gerçekten içerisinde bulunduğumuz anın kıymetini bilelim. Belki bugün beğenmediğimiz günü, içerisinde bulunduğumuz durumu arar oluruz ki gerçekten ahir zamanın fitne ve fesatları bizleri bağlamadan, bizleri tepeden tırnağa kuşatmadan iyilik edenlerden olalım ve iyilikte acele edelim ki gerçekten zor dönemlerden geçiyoruz. Rabbim bizleri muhafaza eylesin.
Ve iyilik etmekte, kendimizi düzeltmekte, işlerle iştigal etmekte acele edelim ki kurtuluşa erenlerden olalım inşallah. Amin. Ebu Sirve Ukbe bin Haris radıyallahu anh anlatıyor. Medine'de Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem arkasında ikindi namazını kıldım. Selam verdi, sonra aceleyle kalktı. İnsanların omuzlarından atlayarak eşlerinden birinin odasına gitti. İnsanlar Peygamberin aleyhisselam acele etmesinden dolayı telaşa düştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir süre sonra geri geldi ve acele edişinden dolayı onların şaşkınlıklarını gördü ve şöyle dedi. Evde bir miktar altın ve gümüş olduğunu hatırladım. Allah'a yönelmekten beni alıkoyar diye korktum ve onların dağıtılmasını emrettim. Buhari'nin diğer bir rivayetinde de şöyledir. Sadaka malından evde bir miktar altın, gümüş kalmıştı. Onların bir gece daha evde kalmasına gönlüm razı olmadı buyurmuştur Efendimiz. Tabii ki her halükarda ve tüm yaşantısıyla bizlere rol model olan Efendimiz bu konuda da büyük bir örnek olmuştur doğrusu. Yaşayarak bunu bize göstermiştir. Evet. Demek ki ihtiyaç dışı mal biriktirmek aslında insan için zararlıdır ve insanı Allah'a yönelmekten alıkoyar, insanı iştigal eder ve dünya sevgisi insan içine girdiği zaman zaten ibadetlerinden, okuduklarından, yaşadıklarından hiçbir lezzet almaz. Çünkü dünya sevgisi tatlıdır ve onu iştigal ettikçe meşgul eder ve onu Allah'ı anmaktan, Allah'a yönelmekten alıkoyar. Onun için Peygamber Efendimiz de kendisini Allah'a alıkoymaktan korktuğundan dolayı acele davranmıştır ve bunu evinden çıkarmıştır. Evet, bizler de Efendimizin ümmeti olarak bu konuda oldukça dikkatli davranmalı ve titiz olmalıyız ki dünya sevgisi içimize işlemesin ve bizi iştigal etmesin. Rabbim muhafaza eylesin. Her şeyin fazlası zaten insanın zararınadır. Eğer varsa bir ihtiyaç giderilmeli ve bunun dışındakilerini barındırmamalıdır ki gerçekten dünya çer çöpten ibarettir. Yani biriktirdikçe insan biriktirmek ister. İnsan da böyle doyumsuz bir varlıktır doğrusu. Evet. Konumuzu toparlayacak olursak gerçekten iyilik insanı iyileştirir ve beraber yapılan iyilik tabii ki Allah'ın rızasına gitme konusunda ve ilerlememiz konusunda, bu hayırlarda yarışmamız konusunda çok çok daha önemlidir. Tek başımıza da iyilik yapabildiğimiz gibi beraber hareket ettiğimizde ve beraber bu iyiliklerde yarıştığımızda Rabbimizin rızasına daha çabuk ulaşmış olduğumuzu görüyoruz ayet-i kerimelerle. Rabbim iyilik edenlerden, doğruyu dağıtanlardan eylesin. Bildiklerimizi bölüşmek büyük bir maharettir ve büyük bir ayrıcalıktır doğrusu.
Rabbim bu hasleti bizlerde yerleştirsin ve bunu gerçekten hem kendimizde hem de çevremizde yaşayanlardan eylesin. Nefsimizden, canımızdan ve malımızdan Rabbimizin yolunda gece gündüz demeden sarf edenlerden eylesin. İyiliğin öncülerinden olmayı sizlere de bizlere de Rabbim nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bu hafta da bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbim izin verirse ve ömrümüz kifayet ederse yine salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım inşallah. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.